Dahilerin daha duyguları neyse, beyin yapıları bunların, korteksleri mi, nöronları mı? Bütün bunları üst üste yığın hepsini, bin tanesini, bin tanesini Ömer'in dehasına denk gelmez. Ama bir yerde bir karar veriyor yani. Mesela diyor ki, halk kalabalıklaştı, bu mescidi benim genişletmem lazım. Efendimiz, canım Efendimizin mescidi bunun. O mescidi öyle saygısı, Efendimiz'e öyle saygısı var ki, Kur'an-ı Kerim Efendimiz hayatı seniyelerinde La terfa'u asvatakum fevka savtin nebi. Peygamberin yanında konuşurken onun sesinin üstünde tiz perdeden konuşmayın diyor. Kendi devrinde, devri hilafetlerinde Mescid-i Nebevi'nde ses yükseltenlere karşı La terfe'u asvatakum fevka savtin nebi diyor. Efendimiz ruhunun ufkunda, öbür alemde, metfeninde. Fakat öyle olmasına rağmen ona karşı derin saygının ifadesi. Burası Peygamber Mescidi ise, Ravdatun min riyadil cenne ise, Efendimiz burada varsa isterse metfun olsun, onun yanında ses yükseltilemez. Böyle de saygısı var. İşte bu saygıya binaen burayı biraz daha genişletsek de o gün çoğalıyor yani. Binlerce insan gelse Mescid-i Nebevi'de namaz kılsa. Nitekim daha sonra genişletildikçe genişletilmiş. Hazreti Osman döneminde ayrı genişletilmiş, Emeviler döneminde ayrı genişletilmiş, Osmanlılar döneminde ayrı genişletilmiş, Suudlar daha farklı şekilde ayrı genişletiyorlar, genişletilmiş. Ama bu pozitif, çok olumlu, aklın mantığı muhakemenin itiraz etmeyeceği bu alternatif düşünceyi sahabe-i kirama arz edince mescidin içinde kumların üzerinde oturmuş koca halife soruyor, mescidi genişletmek istiyorum. Aman ya emir el müminin diyorlar. Efendimiz böyle bir şey düşünmemişti. Ona muhalefet olmaz mı mesele? Hazret hemen tevakkufe geçiyor orada. Ve sonra e, nasıl yapacağız bunu? Onun düşüncesine iştirak edenler genişletilmesinde fayda olabilir yine Efendimiz'e saygın ifadesi. Ama Efendimiz'in merkadının önüne doğru orada genişletilme olmamalı. Millet orada namaz kılarken sırtlarını Efendimiz'e dönmemeliler. O mülahazayla öyle genişlet. Tevakkuf. El-vakkaf indel hak.
Bir gün yine Emirül Müminin, Türkiye kadar yirmi devletin başında Pers'in başına bir balyoz gibi inmiş, Romalıların başına bir balyoz gibi inmiş, onlar onun şokunu yaşıyor, travmasını yaşıyor. O da o ruhunun ilhamlarını bütün dünyaya duyuruyor. Allah bizi onlara bağışlasın. Liyakatımız olmasa bile rahmetinin enginliğiyle bizi onlarla haşrü neşreylesin. Hutbe irat buyuruyor Mescid-i Nebevi'de. Şunu söylüyor: evlilik zor hale gelmiş. İnsanlar çok fazla mihir istiyorlar. Fazla mihir istediğinden dolayı da o mihri veremeyen gençler evlenmede zorlanıyorlar. Hazret bunu tenkit ediyor. Böyle yapmayın diyor. Elden geldiğince daha ucuz mihirlerle bu evlenme yolunu biraz daha işlek hale getirin. Bu yolu, bu güzergahı biraz daha işlek hale getirin diyor. Çok şey istemeyin diyor. Çok altın, çok gümüş istemeyin. Kadınlar da onun hutbesini dinliyorlar. Arkada sütreyi sıyıran, adını bilmiyorum, bir anamız. Adını bilmiyorum, şuna binaen diyorum yani bu. Ayşe validemiz olsa, Ümmü Seleme validemiz olsa, Safiye validemiz olsa, Zeynep validemiz olsa, hani bilinen birisi filan. Haşa sahabe-i kirama sıradan demem. Fakat kendi aralarında halktan herhangi bir kadın oradan sesleniyor. Ya emir el müminin diyor. Benim bilmediğim bir şey mi var, ona binaen mi söylüyorsun? Yoksa Kur'an-ı Kerim'e muhalefet mi ediyorsun? Kur'an diyor ki işte Nisa suresinde ve in erettum istibdale zevcin mekane zevcin ve ateytum ihtahunne kıntaren fela te'huzu minhu şey'en ete'huzune buhtanen ve ismen mübina. Ama buranın içinde kıntar kelimesi var. Siz zevç değişikliği veya bir izdivaç yapmak istediğiniz zaman tam meali münifini arz etmeyeceğim ben. Esas sadece o kelime üzerinde duracağım. Kantar kantar altınlar, gümüşler verdiğiniz zaman onları bir daha geri almayın diyor. Şimdi Kur'an diyor ki kantar kantar altınlar ve gümüşler diyor. Siz de diyorsunuz ki minnacık şeylerle yapın bunu. Kur'an böyle diyor. Benim bilmediğim bir şey mi var? Sizin Efendimiz'den özel duyduğunuz bir şey mi var diyor. Orada hutbede, halkın karşısında, binlerce insanın huzurunda Halife-i Ruhi Zemin geriye adım atıyor. Ya Ömer diyor, sen bir yaşlı kadın kadar bile dinini bilmiyorsun diyor.
Geriye adım atma. Ve kazanıyor. O başlarda tac ise taçlarda sorguç haline geliyor. İnsanlığın iftihar tablosunun geriye atma, adım atma gibi tavır ve davranışları nasıl bir yönüyle elli adım ileriye gitme manasında bir şey ifade ediyor? O el-vakkaf indel hak. Hak söz konusu olduğu zaman olduğu yerde hemen frenlemesini bilen bir insan. Ebu Bekir de öyleydi, Osman da öyleydi, Ali de öyleydi. Hep öyle yapıyorlardı. Şimdi sormazlar mı size? Çok küçük meselelerde böyle takılıp da bazı meselelerde hayır filan böyle inat etme mevzularında fe eyne tezhebun, sizin gibi Kur'an'a ve imana hizmete, milli mefkuremize hizmete, gayeyi hayalimize hizmete kendini adamış insanlar ileriye adım attıkları gibi yerinde yanlışlarından geriye dönmelerini de bilmeli ve geriye adım atmada da diri etmemelidirler. O ileriye doğru atılmış adımların on katı adım sayılır. Efendimiz oydu, Raşid halifeler oydu. Çıktı bak Efendimiz Muhammedun aleyhisselam. Efendim, bize demezler mi siz kimin ümmetisiniz? Kimi temsil ediyorsunuz? Neyin arkasındasınız Allah aşkına? Evet. Başınızı arttım. Hakkınızı helal edin. İhtine sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.